25 kilometre uzaklıkta bulunan Tezcan köyünde yaşanan yoğun kar yağışı sebebiyle yollar kapandı. Köyde yaşayan 75 yaşındaki diyaliz hastası Faik Görgü, ulaşımın sağlanamaması sebebiyle hastaneye gidemedi. Faik Görgü'nün yakınları 112 acil çağrı merkezini arayarak yardım istedi. Çağrı üzerine harekete geçen Ulusal Medikal Kurtarma ekipleri zorlu kış ve hava şartları altında bölgeye ulaşabilmek için büyük çaba sarf etti. Yer yer 50 santimetreye ulaşan kar kalınlığı ve zorlu arazi şartları ekiplerin ilerlemesini güçleştirdi. Ekipler yaklaşık 1 kilometrelik yolu yürüyerek Tezcan köyündeki hastaya ulaştı. İlk müdahalesi evinde yapılan hasta ardından SD ile paletli ambulansa kadar taşındı. Hasta daha sonra hastaneye götürüldü. İl Sağlık Müdürü Doktor Çağdaş Derdiyok ekipleri tebrik ederek UMKE ekiplerimizi görevlerinin başında sağlık hizmetlerini her şartta vatandaşlarımıza ulaştırmak için çaba gösteriyorlar. Zaman ve mekan gözetmeksizin görevlerini başarıyla yerine getiren UMKE personelimize teşekkür eder, görevlerinde başarılar dileriz dedik. UMKE'den yapılan açıklamada vatandaşlarımızın hayatını kurtarmak için her zaman hazırız, zorlu hava şartlarında bile yurdumuzun her bir bucağında kim nerede olursa olsun insan hayatına hizmet için vatandaşlarımızın yanında olmaya devam edeceğiz denildi.